Evet, gelelim yengeç burçlarına. Yengeç burçları hafta, bu hafta sizi neler bekliyor bakalım genel olarak. Oo, bu hafta bayağı bir rahatsınız. Borçlardan mı kurtuluyorsunuz? Ne oluyor yengeç burçları? Evet, bir kurtuluş yaşıyorsunuz. Ne zamandır sizin elinizi kolunuzu bağlayan durumlardan artık kurtuluyorsunuz. Ee, ve dediğim gibi yani size borcu olanlar borcunu veriyor. Siz borçlarınızı ka- kapatıyorsunuz. Ama bu arada eğer bir e, bağış yapmak istiyorsanız ya da bir adak, sadaka, ne bileyim yani bir şey yapmak istiyorsanız onu vermek zorundasınız. E, yaralarınızı saracaksınız. Çok güzel bir haftadasınız bence ve e, ailenizle ilgili bazı sıkıntılar, durumlar varsa onlar çözülecek yakın zamanda. Sevgili yengeçler bu hafta. Yani şanslı bir haftasında haftadasınız. Gelelim aşk hayatına sevgili yengeçlerin. Aşk hayatınız berbat sanki ama barışma olacak. Ayrıysanız barışma var. Eğer nişan, düğünden dönüş olduysa onlar yine gündeme gelecek. Hmm. Sanki biraz var ya aşk hayatınızda üçüncü kişiler sizin yerinize karar veriyorlar. Yani size hiç, siz de bundan sanki var ya kendiniz karar vereceğinize başka birilerinin karar vermesi size daha böyle mantıklı gibi geliyor. Ama yine de son karar siz verin ki aşkta mutlu olun yani sevgili yengeç burçları. Gelelim iş hayatınıza. İş hayatınızda siz neler bekliyor? İş hayatınızda bol bol para kazanmak, kazancın karşılığını almak. Artık diyor bir güneş doğsun, bir ferahlayayım diyorsunuz. Ee, yeni teklifler, yeni iş yerleri, yeni kişilerle tanışmak olabilir kariyer hayatınızda. Burada dünya kartı çıktı, onu gösteremiyorum size. Dünya kartı da işle ilgili ne gibi bir isteğiniz varsa güzel bir sonuç alacağınızı, e, işle ilgili bir haber bekliyorsanız o haberin yakın zamanda size geleceğinizi söylüyor. Onu da söyleyeyim yani. Sağlığınıza bakalım. Sağlık olarak yengeçleri ne bekliyor? Sağlık olarak çok iyi. Biraz kendinize zaman ayırın arkadaşlarınızla. Ee, artık bugüne kadar <laughs> çok şeysiniz yani. Bazı şeylere çok sırtınız dön dönmüşsünüz. Biraz da hasta, ufak bir hastalıklar olabilir ama yine siz dikkat edin. Hmm, hani sağlık olarak çok dikkat etmeniz gereken şey, yani biraz yatın dinlenin, ihtiyacınız var. Arkadaşlarınızla zaman geçirin, biraz size iyi gelecek. Sosyalleşmek sağlığınıza da iyi gelecek. Görüşürüz.